Evet, herkese merhaba. Bugünkü yarışmamızda kızlarımın kişiliklerini ve karakterlerini babası belirliyor. Ve yarışmaya başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım mı kızlar?
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Sabah kim geç kalkıyor? Kendini biliyor.
Ben yapacağım kızım. Ben bırakacağım. Ben belirleyeceğim.
Tamam şimdi sil.
Üstüne damlamasın.
Evet.
Öf ya.
Peki kim daha çok yemek yiyor? Ev işlerinde kim bana yardım ediyor? Peki işlerden hep kim kaytarıyor?
Bir kere böyle soktular.
Allah'ım ya.
Kim daha çalışkan? Kim daha çok internetlerde vakit harcıyor? Kim çok ağlıyor?
Tövbe tövbe.
Kim daha çok yardım ediyor? Dedik işte. Daha çok kim huysuz? Sinirli kim? Akıllı kim? Laf dinleyen. Boğuldular.
Uf ya.
Senin sormak istediğin bir şey var mı hayatım?
Kim daha mu? Kim daha?
Peki kim daha çok şımarık?
Allah
Sabah en erken kim kalkıyor? Peki sabahları en çok sinirli kim oluyor? Peki kim daha çok şişman?
Peki. Kimin daha çok sözü geçiyor bu evde?
Hasret öyle olmaz böyle olur bak gördün mü? Kendinizi de bir koyun ya.